Yani.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün e, Urla Kuşçala, Kuşçular'dayız. Güzelbahçe dedik. Nahit abinin oradaydık. Nahit abinin oradan geldik buraya. E, burada da Nahit abinin kuşları var. Güneş abi Nahit abinin kuşlarına bakıyor. Ayrıca bir kan daha var. Onu kendi anlatacak nereden geldiğini. İki kan kuş, iki kan var değil mi abi?
İki kan.
İki kan kuş var arkadaşlar burada. Nahit abinin kuşlarından Çiyan Ahmet'in kuşlarına dayanıyor. O da anlatacak hangi kuşlardan verdiğini. on parça Nahit abiden aldım. on dört on beş tane de e, Güneş abiden aldım. Kuşların hepsi iyi. Genç kuşlar aldım arkadaşlar. Uçurun diye eğitimi kendiniz verin. Kuşların hepsi bindirme kuşu değil arkadaşlar. Karşı kuşu. Doğru mu abi?
Karşı kuş bizde bindirme kuş yok.
Karşı kuşlar karşı kuş arkadaşlar. İyi kuş beslemek isteyen bu akşam mezatta olsun arkadaşlar. Bu akşam mezatçı Erhan İzmir sayfamız kapandığı için e, ihaleci Erhan İzmir sayfasını açtık. Mezatçı Erhan İhaleci kapandı arkadaşlar. Bak tekrar söyleyeyim, yanlış sayfaya girmeyin. İhaleci Erhan İzmir sayfasını takip edin. İhaleci Erhan İzmir Instagram adresimiz. YouTube kanalımızda takip edin arkadaşlar. Yakında YouTube'a geçeceğiz. YouTube kanalımızda Mezatçı Erhan Polat arkadaşlar. O sayfayı takip edin. Şimdi kuşları çekeceğim. Kuşları anlatacağım. Nahit abi verdiği kuşları söyleyecek. Güneş abi verdiği kuşları söyleyecek. Bu akşam hepsi mezatta olacak. Ee, merak ettiğiniz kuşları göstereceğim birazdan arkadaşlar. Güzel kuş aldım. Hepsi iyi kuşlar. Zaten e, bu ikinci parti Nahit abimize sözü vardı. Daha doğrusu ben kuşlar almıştım. Çok küçük oldukları için Nahit abi de bıraktım. Nahit abi dedim kuşlar burada kalsınlar dedim. Büyüsünler tekrar dedim. Kuşlar büyüdü, geldim Nahit abiden kuşlar aldım arkadaşlar.
Alan arkadaşlar çok memnun olduğu için benim telefonu susturmadılar.
Evet.
O yüzden geldi ikinci partiyi almaya.
Evet, evet. O da var, o da var. Çok kişi aradı. Beğendiler kuşları. Kuşların hepsi karşı dönüşü. Göbek otu, etraf falan hepsi var. Ama şu anki yavrular e, hepsi uçmuyor değil mi abi aldığın yavrular?
Genç yavrular verdim.
Genç aldım, birkaç tane uçuyor galiba.
iki üç tane hazır kuş verdim.
Diğerleri genç. Siz uçacaksınız arkadaşlar.
Güneş kardeşim de zaten benim oradaki kuşlarımın aynıları burada da var. O yüzden Güneş kardeşimden de biraz eksiltelim dedik.
Evet.
Erhan'ımıza faydamız olsun.
<laughs> Allah razı olsun. Arkadaşlar Güneş abi, Güneş abi selamünaleyküm. Nasılsın abi, iyi misin?
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin. Sağ ol abi. Sen ne yapıyorsun?
Allah razı olsun. Şükür abi. Ee, abi takipçilerimiz takip ediyor. Güzel kuş istiyor. Geldik senin yanına. Senin kuşların abi kimden geliyor? Kanlar kimin kanları? Bir anlat abi arkadaşlar duysun.
Şimdi iki kan var burada. Bir Nahit Kasaboğlu'nun kanı var.
Evet.
Bir de Aytekin Bayındır'ın kanı var. Aytekin'in iki takım çakalı var burada. Çakal verdim sana üç tane. Aytekin'in çakallarından onlar.
Bizim aldığımız yavrular Aytekin çakalarından.
Aytekin'in çakallarından.
Anne baba has mı yoksa Nahit abinin kanında var mı onlarda?
Hayır.
Has.
Aytekin'den aldım direkt. Aytekin'in kuşları. Aytekin Bayındır'ın.
Aytekin Bayındır'ın haslarından da almışız arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi göstereceğiz sana onları.
Gerisinin hepsi de Ayte şeyin, Nahit abinin kuşları.
Nahit abinin kuşları.
Başka da kuş sokmuyoruz biz.
Evet, ben birkaç tane izledim. Hava rüzgarlı güzel kuşlar var arkadaşlar. Ee, yani örmeye başlamış kuşlar, hazır dönüşler de var. Rüzgardan dolayı batıyorlar ama güzel kuşlar. Ee, kostümler her şey yerinde. Allah memnun kalır. Takip edin, takipte kalın arkadaşlar. Güzel kuşlar çıkaracağız. Şöyle bir e, ver istersen ben göstereyim.
Arkadaşlar burası döneklerimiz yavru kümesi değil mi abi kümes?
Yavru bunlar hepsi. Yavru bunlar hepsi.
Bu kümes yavru kümesi beyler. Bu kümes yavru kümesi arkadaşlar.
Uçurma kümesi ya, yavru kümesi.
Burada şamilerimiz var. Şu kümesi de göster Güneş abi sizden bakalım.
Bunlar damızlıklar.
Merak ediyorlar, soruyorlar, kümesleri gösterin diyorlar. Bakın arkadaşlar.
Çek bu tarafı.
Bakın arkadaşlar burası üretimhane. Maşallah hepsinin altı dolu arkadaşlar. Üretimhane ürüyor. Fazlalıkları alıyoruz. Zaman yok abi. Bu kadar kuş uğraşılmadığı için fazlalıklar ve kötü kuş diye çıkmıyor bunlar arkadaşlar bakın. Dikkatinizi çekerim. Bunlar kötü kuş değil.
Bak o çakallar Aytekin'in çakalı bak o.
Fazlalıktan. Hangileri abi?
O açık omuzlu var ya bak.
Şöyle göster abi istersen.
Aytekin Bayındır'ın bak. Alttaki bademli Aytekin'in kuşu.
Beyler bu çakallar Aytekin Bayındır'ın kuşu. Bunların yavrularından almışız. Şu alttaki de Aytekin Bayındır'ın kuşu.
Bak bu Aytekin'in yine. Üstteki Aytekin'in.
Şu. Şu da.
O aynı.
Abiler görüyorsunuz kuşlar nasıl kuşlar. Kümes de çok güzelmiş abi. Kime yaptırdın burayı?
Ahmet Usta.
Ahmet Usta yapmış arkadaşlar. Kümes de çok güzel.
Kafes Ahmet yaptı.
Hijyen, bakım her şey on yerinde. Kuşlar sağlıklı. Aldığımız kuşları göstereceğiz şimdi arkadaşlar. Burada bir de hünkâr üretimi var. Üretiyor mu bunlar Güneş abi?
Tabii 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 tabii.
Üretiyor. Bakabiliriz değil mi buraya da?
Tabii.
Arkadaşlar burası da hünkâr üretimhanesi. Bahçeye şöyle bakın beyler. Nasıl bahçe? Karşıda villası. Tavuklarımız.
Orijinal onlar da Brahma.
Orijinal Brahmalar. Evet. Kümeslerimiz burada. Genç kümesi, anaç kümesi, damızlık kümesi, hünkâr kümesi burada. Hünkârlarımız burada arkadaşlar.
İsteyenlere bunlardan da takdim ederim.
İsteyenler olursa bunlardan gül kurusu. Hepsi paralı kuyruk beyler. Gençler var.
Gel çek.
İçeride de kuşlar var. Kaçmasın abi. Bakalım şöyle.
Kaçmaz gel.
Göster bak.
Heh.
Paralarını göster.
Arkadaşlar.
Kap şunu.
Evet.
Karşıdakini al bana.
Yavruda yatıyor.
Şöyle gösterebilirsiniz.
Bakın abi kuyruklara bakın abi. Hepsi paralı kuyruk. Hatasız erkek. Çok güzel. Renk menk her şey yerinde.
Gençlerimiz.
Gençler de yukarıdakiler. Şu da genç.
Bu yavrular, ya, yavrularımız.
Şu ikisi genç. Evet. Yavrunun kuyruklarına bakın arkadaşlar. İsteyen olursa biz de biz de iletişim kursunda Güneş abi buradan üretiyor, verebilir.
Yardımcı oluruz.
Bunlar çıkmıyor arkadaşlar. Dışarı çıkmıyor bunlar. Şu kümesi de gösterelim. Bahçe burası. İncir ağaçları da var. Urla kuşçular değil mi abi burası? Evet, Urla kuşçular arkadaşlar. Bu da diğer kümesimiz.
Burada mısırlar var.
Burada Mısırlar üretimhane yine.
Uçuracağım dönekler var burada. Ufaklar, he, ufaklar işte ya.
Uçuracağım renkler mi abi?
Kendimi ayırdım.
Masaların içinde yırtıp oradan geçiriyoruz beni.
He.
Bu mısırlar satılık değil mi arkadaşlar? <laughs> Bilginiz olsun. Bunlar için aramayın. Diğerleri için arayın. Şöyle açalım abi.
Dur.
Evet, kutularımız burada.
Evet aldım.
Alacağız. Aldığımız gençleri de buraya attık arkadaşlar. Tavuklar burada. Maşallah yer çok güzel. Evet gençler burada. İstersen şöyle göster, söyle bize abi. Burada kaç tane? üç tane çakal var. Bunlar bu üç çakal Aytekin'in çakalları.
Aytekin'in onlar. Hı hı.
Aytekin Bayındır. Diğerleri Nait abinin yavruları değil mi abi?
Gerisinin hepsi Nait abinin kuşları.
Nait abinin verdiği kuşlardan çıkardığım kuşlar.
Aynen. Aynen.
Beyler bu kuşlar hepsi güzel kuşlar.
Bakın şöyle abi isterseniz. Karalar var, pallar var, matlar var.
İçinde hazır olan var. Palgaça var.
Hazır olanlar hangisi abi? Hazır var mı burada hiç?
Bak palgaça dönüşe başladı.
Şu arkadaki mi?
Evet.
Tabii tabii onlar dönüyor.
Kaplamalı yavru, kaplamalı yavru dönüşe başladı.
Taşın üstünde arkada, arkadaki arkadaki ikisi dönüşü tuğlanın üstündeki arkadaşlar.
Aynen aynen.
Dönüşe başlamışlar. Şu erkek
Bak bir tane orada bak Efe'nin var yine bizim yavrusu. Şu bak en köşedeki ama dönmüyor şu anda ama çok güzel uçuyor.
Bir, bir,
dönmüyor. Şu anda uçuyor.
Dönecek ama sıkıyor geliyor şey yapıyor.
Sıkıyor geliyor.
Yani.
Gereken görevleri yapmaya başlamış.
biraz biraz antrenmanla bunlar.
Görüyoruz arkadaşlar bunlar burada.
Şu temin seyrettiğin yavrunun kardeşi. Yumurta kardeşi.
Gençleri aldık beyler uçurun diye.
Şu tüyünü yapmış.
Kuşların hepsi genç. Yumurta kardeş izlediğini yavrum değil mi?
Bu tarafa geç, bu tarafa geçsene tutak var.
Aynen. Temin izlediğin yavrunun yumurta kardeşi o.
Bu tarafa geçsene tutak olur.
Evet beyler yerimiz böyle. Akşam bunların hepsi mezatta olacak. Takipte kalın.
Bizde kalın, hoşça kalın.
Evet. Nahit abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Bizde kalın, hoşça kalın.
Biz de kalın, hoşça kalın.
Allah memnun olur. Biz devamlı buradayız.
Allah razı olsun.
Arkası geliyor.
Güneş abi.
Hazır kuşlarımız inşallah havalar güzel olduğu zaman bekleriz meraklı kardeşlerimizi.
Herkese selamlar kardeşim. Hayırlısı olsun.
Havada da kuşumuz var.
Söylüyor bazen Nahit abi. Diyor Nahit abinin oraya götür bizi.
Ya ben
Zaman bulamıyorum götürmek için. Senin de başında bir sürü iş var.
işin şakası bir yana işin latifeye vuracağım şimdi mübarek Ramazan günü. Sana verdiğime pişman oldum, telefonum susmuyor.
<laughs> Ben reklam yapıyorum abi. Benim reklamım çok büyük.
Allah razı olsun. Sağ olsunlar da yani.
Kimin kuşunu alsak telefonlar susmuyor.
Ama işte havadaki kuşla yerdeki kuş farklı olduğu için arkadaşları memnun edemiyoruz. Kusura bakmasınlar.
Evet.
Biz sana veriyoruz, sen verdiğin yerlerden Allah razı olsun.
Ama emek de lazım Nahit abi. Ben veriyorum ama emek olmadan olmaz yani.
E yani bu iş emekle.
Çok hazır, çok üstün performans istiyorlarsa gelecekler, izleyecekler.
Hele aynen geldin kendin gördün nasıl uğraşıyoruz.
O da farklı.
Bak
Yani aldığımız kuşların hep kardeş, dönenlerin kardeşlerini verdi bana arkadaşlar. Ben izledim dönen kuşların kardeşleri. Bunların hepsi dönecek. Dönmeme şansı yok. Çünkü ayıklamış hep ürettiği kuşlar hep dönen kuşlar. Aldığı yavru hep dönüyor.
aynen. Damızlıklarımız sabit yani. Onlarda değişen bir şey yok.
Kimin kuşağı da abi baktım kuşa? Hocan, hocan, ustan.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben kaportacı Çiyan Ahmet'in kuşları var bende.
Ustan. Kaportacı Çiyan Ahmet.
Rahmetli Denizli Cafer dayımın kuşlarından çakallarım.
Evet.
Cafer Karatepe.
Cafer Karatepe.
Şeylerden verdin mi bize bu sefer yaratığın, Caner'den aldığın kuşun?
Yaratık vermedim bu sefer. Bu sefer yaratık vermedim.
O, bu sefer ondan vermedin değil mi?
Bu sefer yaratık vermedim. Geçen sefer verdim.
Bu sefer vermemiş.
Geçen sefer verdim biliyorsun arkadaşlar inanmamazlık oldu.
Geç, verdim. Aynen.
Kızdım, o yüzden bu sefer vermiyorum. Kümesinde gördün kendin yavruları.
Aynen.
İsteyenler çok sırada bekleyen arkadaşlar var ama dışarıya vermiyorum.
Çiyan Ahmet abinin kuşları çok güzel abi. Senin ustanın kuşları çok güzel.
Allah her zaman güzel.
Karabağlar'da herkes biliyor yani onun kuşlarını.
Adam gibi adamdı.
Çiyan Ahmet sarı tüyle kuş uçurdu ya.
Ya daha burasında sarı tüyleri varken tekerlek kesen kuşlar vardı.
Yavru uçurdu. Tabii.
Bilen arkadaşlarımız vardı.
Evet.
Musa kardeşim bilir, Fatih kardeşim. Adanalı Fatih bilir. Yani yaşayan bilir onu. Yaşamak lazım.
Peki abi bu gençler şimdi döneye çok heveslendi. Onlara tavsiyelerin var mı? Nasıl kuş beslesinler? Nasıl kuşa baksınlar?
Fazla yukarıya bakmasınlar diyorum ben.
Fazla yukarıya bakma. Elindeki
Kimse beni yanlış anlamasın ama fazla yukarıya bakmasınlar. Oturduğun yerden seyretmek güzel ya.
izlemek lazım.
Yani. Bilmiyorum.
Güzel kuş sahiplenmek istiyorlar ama fazla anlamayanlar da var, anlayanlar da var. Anlamayanlar yani iyi kuş sahiplensin değil mi abi? İyi kuşa baksınlar.
Tabii yani bedavaya para vermek yazık, günah. Bu iş kolay değil.
Emek de istiyor şimdi.
Emek veren insanlardan, iyi ustalardan, iyi arkadaşlardan edinsinler. Bedavaya pazardan, oradan buradan kuş alıp da çapa yapmasınlar.
Evet arkadaşlar. Tavsiyeleri gördünüz. Bahçe burası.
Akşam mezatta olacak kuşlar. Takipte kalın.
Patlattım bombayı.
İyi kuşlar aldık.
Nasıl sen onu?
İyi kuşlar var.
Anlıyor değil mi? Parayı bombayı patlattı.
Evet, kümesimizi son defa şöyle çekelim. bir, iki, üç. üç tane kümes, bir tane çift tane. Bir de köşede var. Arkada var. Burası da çardağımız. Çok güzel bir çardak yapmışsın. Yazın buradayız inşallah.
Yazın Allah nasip ederse davetleriz.
Mangal yiyeceğiz burada inşallah.
Mangalın yanında kola var yalnız.
Kol abi, bende alkol yok. Ben beş vakit kılıyorum. Nahit abi sen bendensin, ben de sendenim.
Aynen Allah. Allah Allah.
O zaman gidin başka yere mangal abi.
Biz geldik mi onlar yasak abi.
Aynen. Aç abi yavrularını.
Evet, kuşlar yemlemeye açılıyor.
Genç. Bunlar uçan genç kuşlarımız.
Uçar gençler, genç kümesi, tahta kümesi, beyler beton kümesler, anaçlar.
Yemledim onları. Ben de son defa yesin içeride yavrular var birkaç tane.
Son bir defa yesinler diye.
Çıkarayım ben size şöyle.
Çok güzel yapmışsın ama kümesler abi.
Ahmet yaptı onları kafes için.
Yer de çok rahat, yer de çok güzel. Aldığımızda bunların kardeşleri değil mi hep? Kardeşler.
Hepsi tabii hepsi kardeş ya.
Aynı kan. Hepsi aynı kan arkadaşlar.
O temin izlediğim vardı ya tekerlek atan.
Evet.
Orada bir tane erkek var. Yandan telli. Onun yumurta kardeşi o.
Yumurta kardeş.
Erhan.
Erkek diye verdim onu da sana. Dişisini kendime ayırdım.
Benim çakalı bay bademim, Nahit abinin çakalı bademisi Efe.
Maşallah. Efe bu değil mi?
Öbürünü hayır değil. Öbürünü göstersene. O dik kuyruk var ya.
Maşallah.
Heh.
Çakala bak.
Bak, bu da bizim dik kuyruğumuz.
Çatal kuyruk mu?
Çatal kuyruk.
Üstü siyahtır bunun, çatal kuyruk var.
Evet.
Irkları belli. Irkları Kasaboğlu meydeyim.
Evet. Madenin Kasaboğlu arkadaşlar. Nahit abimin kuşları. Alan geçen ilk partta aldım, verdim, verdim. Herkes memnun kaldı. Kuşları gördüm de aldım arkadaşlar hepsini. Yani aramızda bir güven var. Abi kardeş dostluğu var. Kötü kuş almıyor. Zaten kötü kuş bakmıyor. İyi kuş. Akşam bunları takip edin arkadaşlar. Güzel kuş çıkaracağım. on dört on beş tane buradan aldık. on tane Nahit abinin orada gençler bırakmıştım. Onlar da büyüdü. Onları aldım. Toplam yirmi yirmi beş parça aldım herhalde. Arabada onlar da. Şimdi buradan bunları yükleyeceğiz. Akşam e, İhaleci Erhan İzmir sayfasını takip edin arkadaşlar. Instagram'dan İhaleci Erhan İzmir sayfasını takip edin.
Yarın gelecek eşi.
Takipte kalın.
Hı?
Yarın eşi gelecek.
İyi kuş beslemek isteyenler akşam takip etsin arkadaşlar.
Gelecek mi? Tamam alalım onu.
Allah razı olsun herkesten. Hayırlı günler.